Herkese günaydınlar. Güzellik Saati programımıza hepiniz hoş geldiniz. E, Hepimiz için inşallah güzel bir gün diliyorum. E, yoğun bir e, trafik var hafta içi her gün, <laughs> hafta sonunda sürekli bir trafik hali. E, bu da gerçekten bizi yıpratıyor, cildimizi yıpratıyor, sinirlendiriyor. Sinir de e, ne, yap, ne yapıyor? Sebum ürettiriyor. <laughs> Ve orada yine akne, trafikten bile akne çıkabilir. Hem e, psikolojik olarak da ne oluyor? Sinirleniyoruz gerçekten. Sürekli trafiğin olması, e, sürekli bir yerlere geç kalmak gerçekten sıkıntılı. Çok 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 erken kalktığınız zaman bile yetişemediğiniz zaman insanın canı sıkılıyor gerçekten. Bugün sizlere biraz moral verici gözeneklerden bahsedeceğim. Çünkü herkesin problemi gözenekler, siyah noktalar. Siyah noktalar için bir de bir formül yapacağız. Gözenekler. Bugünkü konumuz aslında gözenekler. Gözeneklerimiz, dün de bahsetmiştim, onu tamamlamak istedim. Çok soru geldiği için. Bu arada teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza. Biz de aynı duygularla sevgilerimizi ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Yaşı teyzelerimiz izliyor bizi, yaşı ileri ellerinden öpüyoruz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden selamlar, sevgiler. Bunu da ileteyim çünkü çok mesaj gelmiş. Bunu da arada söylemiş olayım sizlere. Bizi beklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ekran başında. Şimdi gözenekler biliyorsunuz çıkmazlar, genişlerler. Zaten gözeneklerimiz vücudumuzun epidermis, korneum tabakasında mevcut. Genişlediği zaman orada çok fazla genişlediği zaman siyah noktalarımız, orada keratin birikiyor, işte sebum orada birikiyor, ne yapıyor? Kir de birikiyor, işte serbest radikaller, egzoz dumanı, hava kirliliği, cildimizde biriken kirler oluyor. Bunun üzerine daha fazla birikim olduğu zaman yağ bezeleri, milyumlar oluşuyor, akneler, papül, püstül, kapalı akne, açık akne, kapalı komedon, açık komedon gibi birçok problemle karşılaşıyoruz. Aslında gözeneklerimiz ne kadar açıksa problemler de o kadar fazla e, maruzuz. Çünkü e, cilt bozulduğu zaman, cildin bariyeri bozulduğu zaman aslında birçok probleme kapı açmış oluyoruz. E, şimdi biz cilt türlerinden hep bahsediyoruz ama böyle hani sorular geliyor, formüller yapıyoruz, yarım kalıyor aslında. E, o yüzden e, gözenekler çok önemli. E, yarım kalsın istemiyorum. Yani gözenekleri çok iyi anlamanızı istiyorum. Gözeneklerimizin açılmamasını, açılan gözeneklerimizin sıkılaşması için çaba sarf etmemiz gerekiyor ama açılan gözenekler çok işlem, tedavi ve uygulamanın dışında sadece ürünlerle kapanması çok zordur.
E, çok istikrarlı olmamız lazım. Yani hiç bıkmadan <laughs> işte söylediğim formülasyonu yapmamız lazım. Ona rağmen açılmış gözeneğin kapanması çok büyük süreçtir. Yani şöyle bir süreçten bahsedeyim. Hani bebeğin doğduğu zaman işte ilk bir ay gözünü açamıyor, konuşamıyor, işte gözünü açamıyor, duymuyor vesaire. E, o büyük bir süreç daha hızlıdır. Yani <laughs> çocuk büyümesi daha hızlıdır ama gözenekler daha zordur sebebi. E, bizim e, işte orta ortaokuldaki e, on üç yaşlarımızdaki çağda, on bir, on iki, on üç yaşındaki çağımızda gözeneklerimiz çok güzel sıkı değil mi? Böyle on dört on beşe doğru gelirken hatta on üçte başlarız. Akne problemi yaşıyorsa kişi ya da gözeneklerinde problem varsa çocuk, değil mi? Biz çocuğuz o dönem. E, ne oluyor? Bu gözenekler artarak açılmaya devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın on beş yaşından yirmi beş yaşındayız, otuz yaşındayız. Gözenekler bu süreçte açılmış. Bunu dikkate alalım. Çünkü çoğu insan diyor ki işte ben yeni fark ettim. Yani o süreci değerlendirdiğimiz zaman ben bu süreci hep süreçle sonuç alan biri olduğum için süreci çok iyi biliyorum. on yıllık bir süreçte gözenekler artık derinleşmiş ve açılmış ve yırtılmışsa, e, hatta izleri varsa, artık gözeneklerin yırtık yırtık skar izleri oluşmuşsa ne oluyor? Bunların geçmesi, uygulamayla bile geçmemesi, geçmesi mümkün olmuyor. O yüzden cildimiz bozulmadan bu tonikleri yapabiliyoruz. Rahatlıkla yapabiliyoruz. Ama sadece sizden istediğim nedir biliyor musunuz? Ee, boyun ve dekolte bölgenizde deneyin. Test yapın. Test yaptıktan sonra rahatlıkla e, bu formülleri uygulayabilirsiniz. Bu arada sularım, evet, trafiğin şeyiyle soğudu. Trafik bizim sularımızı. Bakın yani çok e, kaynamış su olsun istiyorum. Bakın bunlar hemen soğumuş. Yine de e, yani yapacak bir şey yok. Yeşil çayı kullanacağım gözenekler için. Şöyle bir çay kaşığı yeşil çay. Bir çay kaşığı melisa. Şöyle onu yapayım. Şöyle göstermek için size. Her gün tonik yapıyorum ki toniğin önemini anlayın. Çok kolay, basit, hızlı bir şekilde yapmamızı kolaylaştırıyor. Şimdi bizim gözeneklerimiz çok açık. Haft, her akşam bile bunu formülü, ikisi formülde yapabiliriz. İçerisine ben e, zencefil yağı, rezene yağı kullanacağım. Bir de şöyle yağlarımı döndürdüm ki görünmesin. Evet, lavanta yağı. Rezene ve lavanta. Lavantadan böyle iki damla, üç, üç damla geldi. Oraya da üç damla koyalım. Şimdi üç damla yeterli lavanta yağından kullanmak için. Ee, bu, bu sefer normalde bu ikisini ayrı kullanmanızı öneriyorum. Rezene yağını kullandım.
Bundan da üç, üç damla. Ne güzel koktular. Ee, ben lavanta yağını da çok seviyorum. Biliyorsunuz ki lavantayı herkes bilir eskilerde böyle çamaşırların kokması için böyle şeylerine, işte başörtülerine lavanta keseleri yaparlar. Çok hoştur, güzel kokar. Lavantanın yani gerçekten her şeye <laughs> faydalı. E, tonikleri var, kremleri var. Lavanta bahçesine gittim hatta. Çok gerçekten rüya gibi. E, Cenab-ı Hak ne güzel yaratmış. Bir sürü böyle. Şimdi normalde bundan bir damla kullanacağım. Çok az açılmadığı için şöyle bir damla. Evet. Bir damla yeterli bundan. Şimdi rezene yağı, üç damla lavanta yağı koydum. Bir damla rezene yağı koydum, karıştırdım. Güzel bir şekilde. Buraya sadece e, rezene yağı kullandım. Pardon, lavanta yağı kullandım. Bunu da açarsak zencefil. Evet, ah, harika. üç damla da zencefil. Bunun açılmış. Şimdi üç damla da zencefil yağı kullandım. Zencefil de biliyorsunuz e, antibiyotik olarak hani bal, zencefil, limon böyle soğuk algınlığında çok kullandım. Zencefil tozları, zencefilin kökü e, gerçekten çok faydalı ve gerçekten bu e, şu an zencefil kokusunu alabiliyorum. Gerçek e, soğuk değil, sıcak, yani soğuk aynen. Sıcakla soğuk sıkımlar vardır. Yani altı ayda oluşur ya da fabrikada bir saniyede hemen makineye koyulup yapılan yağlar vardır. Demlene demlene olan yağlar çok uzun sürede olan, emek isteyen yağlar biraz pahalıdır ama etkilidir. Bunlar bun, yani konsantre ve seyreltilmemiştir. E, o yüzden etkili, hemen kokusunu dahi aldım. İyi yani kaliteli demek istiyorum. Şimdi e, gözeneklerimize bunu nasıl uygulayacağız? Şimdi cildimize uygun bir temizleme ürünüyle cildimizi temizledik. Ne yaptık? Güzel bir şekilde temizledik cildimizi. Cildimizde te-, temizlemek çok önemli. Bu arada cildimizin gözenekleri çok açıksa kalıntılar kalabilir. üç defa dahi cildimizi temizleyebiliriz. üçten kastım bir yıkadık, iki yıkadık, üç yıkadık. Ondan sonra tonikleme işlemine geçiyoruz. Şimdi ekranı yeni açanlar için tekrarlıyorum. E, Meltem T V YouTube'undan da tekrar programımızı izleyebiliyorsunuz. E, Biz şimdi bir çay kaşığı e, buraya melisa kullandık. Melisa oğlu otu da diye geçiyor. Bir çay bardağı suyun içerisine üç damla e, lavanta yağı kullandık. Rezene yağı bir damla kullandık. Bunu karıştırdık. Burada da yeşil çay yine gözenekler için çok faydalı biliyorsunuz. Antiseptik özelliği var, hücre yenileme özelliği var. Gözenekleri de sıkılaştırıyor. Yine bir çay bardağı sıcak suyun içerisine bir çay kaşığı yeşil çay kullandık. üç damla zencefil yağı kullandık <clears throat> ve e, rezene yağı kullandık yine. Şimdi e, cildimizi temizliyoruz. Temizledikten sonra tonikleme işlemimiz. Bunu biz normalde Önerim şu, fıs fıslara koymak çok kolay. Aslında bir gün getireceğim ee, size göstermek için. Çok kolay. Bunu fıs fısa koyup rahatlıkla kullanabiliriz. Ee, yüzümüze de hani böyle uğraşmak istemezsek süzelim böyle, sonra rahatlık. Ben, benim önerim şu: üşenmiyorsa kişi her gün yapsın. Güzel güzel bol bol böyle bu boyun bölgesine, dekolte, yüze, ellere sürsün. O ciltte kalsın. Benim önerim bu. Benim gibi böyle yapın, kullanın bitsin. Ama kişi <laughs> ben üç gün üç günde bir yapayım diyorsa üç günde bir de yapabilirsiniz. Oranı bir bardak yapabilirsiniz. üç günde yeterli olur. Çünkü bir çay bardağı bile yeterli oluyor. Bir günde <laughs> sabah akşam kullansak yeterli oluyor. Bunu sabah kullanabiliyoruz. Herhangi bir problem olmaz kışın. Ee, sabah kullanabiliyoruz. Üzerine güneş koruyucu sürüp cildimize çıkabiliriz. Ama cildimiz hassassa e, ben e, önermiyorum. Reaksiyon göstermese bile hassas ciltlerde bu kalmasın. Bakın hemen yedi cildimin altına indi. Şimdi sonrasında bu toniği de aynı şekilde böyle pamuk yardımıyla ya da böyle elimize dökerek de yapabilirsiniz. Şöyle alıp kompres yapıp şöyle tampon yaparsınız. Cilde yedirirsiniz. İnanılmaz güzel e, kokuyor. Güzel gerçekten. Yani e, gözeneklerimiz sadece söylemiştim size, e, avuç içimizde yok. E, tüm e, yüzümüzde gözenekler mevcut. İşte vücudumuzda gözenekler mevcut. Düzenli yapıldığı zaman gözenekler sıkılaşacaktır. Düzenli sürüldüğü zaman. E, elimizde şöyle şöyle e, mesela pamuk aldık, böyle sürüyoruz, sürüyoruz. E, cildimizde akne problemi. Mesela burada bir tane akne çıktı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tekrardan bir pamuk alıyoruz. Sürdük toniğimizi. Buradan bu toniğin bu peçeteye değmesini engelleyip böyle dökün. O bölgeye lokal olarak koyun ve aynı pamuğu başka yerinize koyarsanız bakteri ürer. O yüzden siz bu pamuğu sadece e, akneye kullansanız çöpe atıyoruz. Tekrar yüzümüze değmiyor. Yani orayı çok önemli olarak düşünün. Bir akne birçok akneyi doğurur. Oradaki bakteri tüm yüzümüze yayılabilir. <clears throat> Bu arada e, gözenekler için limon, ben limonu hep getirmemin sebebi e, limon çünkü gözeneklerin sıkılaştırmasında çok faydalı ve agresiftir. E, ve bu limonu normalde e, önerim şöyle, e, keserek kullanmanız. Yani sıkarak değil de sade olarak söyleyeyim. Normal kestik akşamları. Normalde önerim bir de şu, e, haftada normalde akşam yapıyoruz ya, on dakika kalması yeterlidir. Çok gözeneğimiz var. Haftada dört defa yapın rahatlıkla, hiçbir şey olmaz. Sürün, on dakika bekletin ama şu şekilde kesip tüm yüzümüze sürelim. E, buradaki böyle hafif masaj yaparak yedirirsek, bakın sadece limon. Gözümüzün kenarlarına, tüm yüzümüze, burnumuza, böyle tüm yüzümüze giydirelim. Normalde asitik ilk defa kullananlar çok yanacaktır. Böyle bir, bir dakika bile dayanamıyor. Düzenli kullanımda Artık cilt alışacağı için o reaksiyonu göstermiyorsunuz. Yani neredeyse otuz dakika bile kişi bekletebiliyor. Rahatlıkla bekletebiliyoruz. O yüzden e, bunu sürdüğümüz zaman e, ne yapıyoruz? Rahatlıkla bekletebiliyoruz. İlk başta, ilk başlarken iki dakika bekletebilirim. Sonra üçe çıkalım, sonra beşe çıkalım, sonra altıya, sonra ona çıkarak devam edelim. Yani on dakika bekleteceğiz. Şimdi bugün e, bir maske daha yapacağım. E, gözenekler için, bugün gözeneklerden gidelim dedim. Hem siyah noktalar için diye, diye geçebilir. Siyah noktalarımız varsa, gözeneklerimiz varsa bu maskeleri öneririm. Şimdi hemen yapalım. Şimdi pirinç ununu kullanacağım. Mısır ununu kullanacağım. Şimdi e, şöyle yeşil kili kullanacağım. üç tane maskemizi kullanacağım. Bir çay kaşığı hepsinden alacağım. Siz bunu yemek kaşığı olarak alabilirsiniz. Hepsinden bir yemek kaşığı oranla düzel şey yapabilirsiniz. Oranlayabilirsiniz. Ve karıştırırken de buradaki toniğimiz hazır ya, o toniğimizle mama gibi olacak şekilde karıştıralım. Ee, bu arada melisamız, melisamızın suyuyla yapacağım. Böyle küçük küçük karıştıralım. Böyle güzel bir şekilde. Bu maskeler gerçekten direkt insanın yüzüne süresi geliyor. O kadar güzel ki. Temiz olan cilde sürüyoruz. Düzenli yapımda hem gözeneklerinizin sıkılaştığını, hem renk tonunuzun açıldığını, hem cildin o mat görüntünün gittiğini göreceksiniz ve mutlu olacaksınız. Çünkü kişi sağ, tabii ki kişi su içmesi de çok önemli. Kişi mutsuz hissediyor aynaya baktığı zaman. Çok mesaj alıyorum. Üzüntülüyor, üzüntülü. Yani bundan dolayı bunlar kalıcı değil. Gerçekten büyük problemler. Mesela lekenin çok fazla lekeler, melazma lekeleri, çok fazla gözenekler, çok fazla akneler, çok fazla hassasiyet gibi birçok problem artık kronikleştiği için en aza indirebiliriz. Evet, en aza inmesi bile bu durumdan daha iyidir. Öyle düşünelim. Ee, bazen e, en başındaysak durumun, onun üzerine getirip bu sonuç daha hızlı sonuç alabilirsiniz cilt kaliteniz bozulmadan. Ama kişi artık kronikleşmiş bir durumu varsa e, onu daha iyi bir hale taşıyıp, daha iyi bir hale taşıyıp en sonunda daha güzel bir hale taşıyabiliriz. Şimdi e, bu arada vaktimiz ne kadar bilmiyorum ama bu maskeyi uygulayacağım. <laughs> Şimdi cildimizi temizledik değil mi? Tonik olarak da bu toniği kullanmanızı öneririm. Melisalı toniğimizi. Melisalı toniğimizi kullandık şöyle ve maskemizi sürüyoruz. Şöyle sürelim maskemizi. Ee, hem peeling hem maske olacak içerisinde, çünkü bunun hem pirinç unu var biliyorsunuz, hem mısır unu var.
Şöyle bekletelim. Ne kadar bekletelim bu maskeyi? Ee, göze getirmenizi tavsiye etmem. Ee, normalde kişi on beş yirmi dakika diyoruz ama kişinin cildinin emilimi farklıdır her ciltte. Hassas ciltler on dakika, e, karma ciltler, yağlı ciltler, e, akneli ciltlerse cilt e, emilim sağlandığı zaman fazla kurumasın. Emilim çok aşırı çatlamasına gerek yok. Emilim sağlandı, cilt emdi zaten, cildiniz gerildi. Emdikten sonra gerildi. O zaman yıkayabiliriz. Cildimizde siyah nokta var, akne yok. Gözenekli bir cilt. Bakın şu hareketle mısır ununu alıp şu hareketle oradaki komedonları, yani siyah noktaları şu şekilde temizleyebiliriz kuruduktan sonra. Mesela emilim o oldu, ne yapıyoruz? Mısır unuyla alıp böyle hafif hafif hareketlerle komedonları temizliyoruz. E, normalde sıkmayı önermiyorum. Bu şekilde yaparsak daha faydalı olur. E, vaktimiz var mı? O konuda da bilgi alabilir miyim? Var vaktimiz. Çok kısa bir ara verip e, çok kısa bir aradan sonra hemen devam edeceğiz. Şu maskemizi temizleyelim.
Sihirli sıvı banyo fayans temizleyiciyle ders, banyo, duşakabin ve armatörlerde oluşan kirlere son. Püskürtün, kireç, kir ve pas lekelerine elveda deyin. Sihirli sıvı, temizliğin yeni yıldızı.
Kendi çiftliklerimizden el değmeden üretilmiş sucuklarımız, kavurmalarımız helal kesim ve Kibarköy güvencesiyle sofralarınıza ulaşıyor. Sipariş hattımız sıfır beş yüz kırk iki yüz kırk iki yirmi altı yirmi altı.
Çağın bilgesi Profesör Doktor Haydar Baş'tan bir ilim hazinesi daha. Kur'an ve sünnet ışığında büyük İslam ilmihali zekat. İslam'ın beş temel esasından biri olan ve Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın pek çok yerinde namazla birlikte zikrettiği zekat hakkında yazılmış en kapsamlı eser. Zekatın fıkhi meselelerini dört mezhebe ve Ehl-i Beyt ekolünün görüşlerine göre ele alan eser, zekatın bugüne kadar yazılmamış yönlerine de ışık tutuyor. Profesör Doktor Haydar Baş'ın kaleminden Büyük İslam İlmihali Zekat.
Buranın o kokusu, havası, insanların çalışma sistemi o kadar çok hoşuma gitti ki büyüledi beni yani.
Bu kursa geldiğimde kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki.
Gerçekten terapi gibi oluyor burası.
O çıkardığınız eser çocuğunuz gibi oluyor.
Kursun eğitim kalitesi beklediğimin çok üstündeydi. Çok profesyonel bir eğitim alıyoruz.
Ama ücretsiz deyince hocam böyle bir soru işareti insanın aklında kalıyor. Hani acaba nasıl eğitim olur? Geldik, kendimden utandım nasıl böyle bir şeye kapılırım diye.
Halk eğitimler insanların eğitimi için güzel kuruluşlar.
yetmiş üç ayrı alanda toplam üç bin altı yüz on altı kursumuzla halkımızın hayatına değer katmaya devam ediyoruz.
Biz bu toprakların insanıyız. Kültür mirasımızla, kaybolmayan değerlerimizle, inancımızla, sevgimizle, güçlü bağlarımızla hep yan yana olduk. Çünkü biz bir aileyiz.
İlknur Eşiz'den çok şık, çok pratik, çok kullanışlı biçki dikiş örnekleri. Rüveyda Tarhanlı'dan evlerinizi renklendirecek, hayatınızı kolaylaştıracak uygulamalı pratik bilgiler. Uzman konuklardan hayata dair paylaşımlar ve sizlerden gelen yöresel yemek tarifleri. Her çarşamba saat on üç otuzda Meltem Kadınları'nda.
Güzellik Saati programımız tüm canlılığıyla devam ediyor. Ee, evet, herkes şöyle düşünsün istiyorum. Güzel ve sağlıklı bir cilt hayal değil. Bunu şimdi ben biraz belki moralinizi bozdum gibi olabilir. Hani kronikleşmişse hayır. Devamlı olan, size bir örnek vereceğim. Siz hemen anlayacaksınız. Şimdi bileğime bir lastik bağladım. Bir tık sıkıyor. Bir hafta sonra izi kalır. Yani ne çok devamlı yaparsak, başarı da öyle değil mi? Ne çok çalışan kişi başarılı olur. <laughs> Oturan kişi başarılı olmaz. Cilt de öyle. E, işlemlerde düzenli yaptığımız zaman sonuç almama gibi bir durumumuz yok. Ama e, süreç bahsetmiş oldum. Yani on on beş yıllık bir süreç, bir aktif akne süreci e, ben e, görüyorum. Mesela kişiye söylüyorum, yapması gerekenleri harfiyen yapıyor, ürünleri kullanıyor, dikkatli ve düzenli e, her dediğimi yaptığı için sağlığına dikkat ediyor, su içmesine dikkat ediyor. Biz o on beş yıllık süreci hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Hani bunu da üzülmenizi istemem. Çünkü hep moral bozuklukları, <laughs> hep üzüntülü, hep hayal kırıklıklarıyla karşılaşıyoruz insanların.
O yüzden ben umut olmak istiyorum burada. E, güzellik saatinde güzellik olsun istiyorum. Şimdi sizlere çok soru gelmiş. Bunu da hiç aklımda yoktu ama soru çok geldiği için ben burada okudum. Ee, sorularımız var ve cevaplamak da istiyorum izleyicilerimiz için. Şimdi saç dökülmeleri için normalde kişinin kansızlık, demir eksikliği, sağlığı her şey yerinde ama stresi olduğu için saçları dökülüyor. Zaten toplumumuzun en önemli problemi de stres maalesef ki. Stres akne, cildi bozuyor, <laughs> dolaşımı bozuyor. Birçok problemi stres, damarları tıkadığı için oradaki dolaşım daha yavaş olduğu için de ne oluyor? Birçok problem meydana geliyor. Saç dökülmesinden bahsedeceğim. Normalde argan yağı ve susam yağını bir yemek kaşığı e, e, alıyoruz. İki, bir yemek kaşığı argan yağı, bir yemek kaşığı susam yağı, bir yemek kaşığı badem yağı, bir yemek kaşığı da kakao yağını karıştırarak saç diplerinize masaj yapın. Bekletin, burada var. Ben e, şu an anlatıyorum. Konum değildi çünkü bugün gözeneklerden bahsedecektik. E, karıştırarak e, kadın ya da erkek fark etmez. Herkes yapabilir rahatlıkla. Akşamları sürün. E, otuz dakika bekletin. Hatta streçlerseniz çok güzel olur. Sonrasında yıkayın saçlarınızı. Yıkadıktan sonra lavantalı su yapın. Bir buçuk kaynamış suyun içerisine bir yemek kaşığı lavanta yağı, bir yemek kaşığı normal lavantayı koyun, kaynasın, yani demlensin, dursun. O suyla durulayın ve saçınızda kalıp yat, yatın. Sabah tekrar durulayabilirsiniz e, şampuanla ama o lavantalı yağ ve o tonik ile cildinizde kalırsa oradaki hem temiz yağın etkisi dolaşımı sağlayacak, hem ciltte nefes alacak. Orada e, hücreler yenilenmesini sağlayacak ve cildi rahatlatacak. E, kıl e, köklerini rahatlatacak. Onlara bir terapi yapacak. Aynı rezene çayı içtiğim zaman vücut terapi olur ya. Lavantada da aynı şekilde saç terapisi olacak. Kesinlikle öneririm. E, kaçıranlar için tekrar böyle başa başlatıp YouTube'dan izleyebilirsiniz. E, siz şimdi çünkü e, konum olmadığı için mesela konum olmadığı yine dün de söylemiştim aslında ama tekrar söyleyeyim, tırnakları yiyor kişi. Bu mesaj gelmiş, tırnaklarımı yiyorum, ne yapabilirim? E, limon yağı, lavanta yağını bu şekilde alıyoruz. Şöyle damlatıp damlatıp sürüyoruz elimize. Sürüp e, yatıyoruz. Akşamları öneririm yapmamızı. Limon yağı ya da kabak çekirdeği yağını öneririm. Şimdi gözaltı morlukları için de bir soru gelmiş. Hemen onu da söyleyeyim. Gözaltı morlukları normalde at kestanesi yağı kullandım. Evet, güzel. Üzüm, e, üzüm çekirdeği yağı. Evet, güzel kullanabilirsiniz. Kalitelisini kullanabilirsiniz. Ama fazlası değil. Masaj yapıyoruz. Böyle üç damla sürdük. Masaj yaparak rahatlıkla yapabiliriz. Kesinlikle seyreltilmiş ve e, doğu, hani gerçekten kaliteli olmasına dikkat edin. Çünkü gözaltı derimiz cildimize beş kat oranla incedir.
E, nasıl gözaltı morluklarımız oluşuyor? E, çevresel faktörler var, birçok sebebi var. Daha ince daha da problem oluyor. Ama orada oksidasyon oluyor. Oksijen kırılıyor, oradaki damar çatlıyor. Orada ne oluyor? Morarma oluyor. E, kişide kansızlık var, demir eksikliği var, <laughs> su içemiyor, sağlıklı besleniyor, birçok problem var. E, ne oluyor? Burada gözaltı morluklarımız e, daha fazla derinleşiyor. E, kronikleşmesinin sebebi de hiç müdahale etmememiz ve e, cildimizi, vücudumuz için hiçbir şey yapmamamızla beraber orada artık çukur bir mor o, altı gözlük, e, mor gözlük, gözaltı <laughs> morlukları oluşuyor. Bende vardı. E, ben hiçbir şey yapmadan bu bitkilerle gerçekten güzel sonuç aldım. Patates kullandım. Hem buradan e, çok kişi sorduğu için bunun üzerinde durmak istiyorum. <clears throat> Patates potasyumdur. Gözümüze sürüp rahatlıkla koyabiliriz. Gözaltı torbalanması ve morluğu için. Ama e, kronikle, bu arada <laughs> çok üst üste konuştuğum için kronikleşmemesi için baştan yapalım ki bakın benim altı, gözaltı morluklarımda sıkıntı yok, görüyorsunuz ki. Onun sebebi kronikleşmeden e, yapma. Yani cildimiz kronik, zaten bitkisel. Biz on altı yaşındayız, patatesin hiçbir zararı yok. otuz, on yedi yaşındayız, patates sürmenin bir zararı yok. Önemli olan on beş dakika bekletmemiz, kesip böyle gözümüze koyuyoruz. Salatalığı gözümüze koyuyoruz. Bunlar hiçbir reaksiyonu olmayan şeyler. Ama limon biraz agresiftir. Limonu sürüp dışarı çıkarsak ne olur? Lekelenme olur. Evet, şimdi tekrar bir maske yapalım. <laughs> Hem de programımız bitsin. Sonuna geldik çünkü. Şimdi e, maskemizde yine e, pirinç ununu kullanacağım gözenekler için. Şöyle. Yani siz iki yemek kaşığı alabilirsiniz. Ben şimdi iki yemek kaşığını oyar, ayarlayacağım. iki yemek kaşığı ve bu iki suyumu karıştırarak kullanacağım. Bir, bir çay kaşığı limon kullanacağım. Bir çay kaşığı limon. Şöyle dökelim. Ve aloe vera yağını ve kullanacağım, biliyorsunuz çok seviyorum. Hem ciltte de çok faydalı. Kendimiz de yapabiliyoruz aloe verayı. Bir çay kaşığı aloe vera yağı koyalım. Bir çay kaşığı limon, bir çay kaşığı aloe vera yağı ve buradaki toniğimizle karıştıracağım. Şöyle. Kıvamı e, mama olacak şekilde. Ben bu tonikleri her yaptığım için sürekli böyle kıvamını ayarlıyorum. Mama olacak şekilde. Normalde iki yemek kaşığı pirinç ununa dört yemek kaşığı e, su, yani bu tonik suyu, normal su kullanmayalım. Bu tonik suyu çünkü biliyorsunuz lekeler için, gözenekler için faydalı olduğu için e, hem gözeneklerin faydasını sağlamak için yapıyoruz bu maskeyi. O yüzden bu tonikle beraber yapalım. Böyle karıştıralım.
Güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi bunu yine yüzüme sürüyorum. Bu sefer bu elime süreceğim. Kıyamıyorum, bunlar o kadar <laughs> değerli ki gerçekten kişi hemen böyle insanın kendini böyle yüzüne süresi geliyor. O yüzden şöyle hemen. Ben otlarını hiç süzmüyorum. İçine katıyorum. Siz de katın bence. E, toniğimi sürmüştüm. Bu yaptığım tonikle temizledim. Tonikledim ve maskemi ekliyorum. Bu şekilde. Ne kadar beklesin? Dediğim gibi en başta. Ee, eğer hassassa cildimiz on dakika. Yine boyun ve dekolte deneme testi yapıyoruz. Çünkü bizi ilk defa izleyen, ekranı yeni açmış, takılmıştır, bilmiyordur, ilk defa yapacaktır. O yüzden bu maskenin ardından bunu söylemem benim artık farz. E, boyun ve dekolteyi deniyoruz. yirmi dakika reaksiyon göstermiyoruz. Bu maskeyi rahatlıkla yapabiliriz. Kolaylıkla, hızlı bir şekilde yapabiliriz. Sürdük. Akşamları öneririm maskeyi. Eğer gündüz yapacaksınız dışarı çıkmayın. Çünkü maskeler etkilidir. Ölü tabakayı da atar. Şimdi bu maskeyi uyguladık. on beş yirmi dakika beklettik. Sonra ılık suyla yıkadık. Cildimize uygun serum kullandık. Güneş koruyucu kullandık. Programımızın da sonuna gelmişiz. Hafta içi her gün sabah dokuzda sizlerleyiz. Programı kaçıranlar üzülmesin. Meltem T V'nin YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.